Günümüz oyun dünyasını şekillendiren bazı önemli oyunlar vardır. İşte bu oyunlardan birisi de Half-Life. Çünkü Half-Life günümüz hikayeli FPS oyunlarını bu noktaya taşıyan, en azından taşımasa bile kendisinden sonra çıkmış olan çizgisel hikayeli FPS oyunlarına ilham olmuş bir oyundur. En kötü ihtimalde bile belli bir senaryoyu bu denli bir sunumla önümüze ilk koyan oyundu ki bu da bu oyunu önemli yapmaya yetiyordu. Kaldı ki bu oyunu çıktığı dönemde yani 1998'de değerli kılan ve hala adından söz ettirmeyi başartan özellikleri günümüzde gelişmiş teknolojiye rağmen yeni çıkan birçok oyunda bulunmayan özellikler. Elbette grafikleri ve animasyonları günümüz standartlarının altında. Fakat ilk çıktığı zamanın standartlarını karşılayan 3D grafikler, dinamik aydınlatma ve gölgelendirmelerle insanların ilgisini çekmeyi başarıyordu. Fakat ben o zamanlar daha dünyada bile değilken oyun çoktan popüler olmuştu. Hatta ben doğduktan sonra bile hala popülerliğini korumayı başarmıştı. Fakat o zamanlar ben küçük bir çocuk olduğumdan bu oyunun ne kadar önemli olduğu konusunda hiçbir fikrim yoktu. Kaldı ki benim de çok ilgimi çeken bir oyun hiçbir zaman olmadı. Çünkü zaten en başından beri gözümün önünde olan ve herkesten duyduğum bir oyundu. Hatta bilgisayar kullanmasını bile bilmeyen, klavye ile mouse'u karıştıran tanıdıklarım bile Half-Life'ı biliyorlardı. Tabii ki bu oyun bu kadar popülerken benim bu oyunu oynamamam kaçınılmazdı. Ancak şu zamana kadar bu oyunun sadece çok oyunculu modunu oynamıştım ve hiçbir zaman hikayeli kısmını baştan sona oynayamadım. Bu da tabii ki içimde hep bir ukde olarak kalmıştı. Çünkü günümüzde çıkan oyunların bir kısmına yön vermiş bir oyunu oynamamak canımı sıkıyordu. Ancak daha sonrasında oyunu oynama fırsatım olsa da oyunun videolarını izlediğimde oynama isteğim pek kalmadı. Çünkü sizin de fark edeceğiniz üzere oyun bayağı eski gözüküyor. Kaldı ki ben de o sıralar Half-Life 2'yi bir an önce deneyimlemek isteyen biriydim. Çünkü Half-Life 2 ilk oyundan çok daha iyi gözüken bir oyundu. Ben de o sebeple ilk oyunu oynayarak zaman kaybetmek istemedim. Ancak Half-Life 2'yi oynadıktan sonra işler biraz sarpa sardı. Çünkü oyuna çok büyük bir beklentiyle girmiştim ve beklentimin karşılığını alamadım. Zaten ondan sonra da uzun bir süre Half-Life konusunu kapatmıştım. Ta ki Half-Life 2'nin devam hikayesi olan bölüm 1'i oynayana kadar. Çünkü bölüm 1 kafamdaki kötü Half-Life imajını büyük ölçüde değiştirmişti. Bununla beraber Half-Life'ın ilk oyununa olan ilgim de artmıştı. Ancak uzun bir süre araya ya farklı oyunlar girdi ya da oyunu oynayacak zamanı bir türlü bulamadım. Fakat sonuç olarak şu anda oyunu bitirmiş bir şekilde incelemek üzere karşınızdayım.
Hey, gelecekten aradılar. Kanallarını geri istiyorlar.
Hikaye ile başlayacak olursak, Half-Life 1'in hikayesi Gordon Freeman adlı bir karakteri kontrol ettiğimiz Black Mesa Araştırma Tesisinde başlar. Bu tesis Amerika'nın New Mexico eyaletinde yer alır ve Soğuk Savaş döneminde füzelerin saklanması için inşa edilmiştir. Ancak daha sonrasında bu yer devlet tarafından araştırma tesisi olarak kullanılmaya başlanmıştır. İşte bizim karakterimiz Gordon Freeman da bu araştırma tesisinde görev yapan ve MIT'de teorik fizik alanında kendini geliştirmiş bir bilim insanı.
Bir gün yine araştırma yapmak için tesise gelen Gordon Freeman, ekip arkadaşlarıyla beraber yürütmüş oldukları bir deney için tehlikeli ortam giysisi yani HEV suit'i giyer ve deneyi yapmak üzere çalışmalara başlar. Ancak bu deney sırasında işler pek istenildiği gibi gitmez ve deney esnasında yanlışlıkla Xen adı verilen bir evrene portal açılır. Portalın açılmasıyla beraber Xen'den gelen yaratıklar Black Mesa araştırma tesisini işgal eder. Böylece oyunun hikayesini oluşturan tetikleyici olay meydana gelmiş olur. İşte bu işgal sonrasında da karakterimiz Gordon Freeman deney için giymiş olduğu suit sayesinde hayatta kalma şansı bulur. Bu sırada zombilere dönüşen insanlar, Xen adı verilen başka bir boyuttan gelen yaratıklar, askeri birimler ve diğer tehlikeli varlıklarla mücadele eden Gordon bütün bir oyun boyunca bu tesisten kaçmak ve bu işgali durdurmak için uğraşır. Genel anlamda oyunun hikayesi oldukça klişe ve boşluklarla dolu. Ama zaten oyunun kendisi de hikayeyi çok ön planda tutmaya çalışan bir oyun değil. O yüzden hikayeyi çok büyük bir kusur olarak nitelendirmek bence saçma. Ama tek başına oyunun hikayesine bakacak olursak, yani elimizde hiç konuşmayan ve deney için giydiği kıyafet sayesinde meydana gelen kazadan kurtulmayı başaran bir bilim insanı var. Ve bunun sonucu olarak da uzaylılarla mücadele ediyor. Yani böyle söylediğimde aslında o kadar da kötü bir hikaye olmadığı kanısını uyandırıyor. Ama diğer yandan hikayenin oyun boyunca kafamda oluşan hiçbir soruya net olarak cevap vermemesi, yaptığımız şeyleri neden yaptığımızı açıklamayan diyaloglar ve aynı zamanda oyunun sonuna geldiğimde yapmış olduğum eylemlerin neyle sonuçlandığını tam olarak açıklanmaması gibi sebepler bana bu hikayeyi vasat olarak nitelendirmeye yetiyor. Ayrıca oyun hakkındaki komplo teorileriyle bana gelmeyin çünkü adı üstünde bunlar sadece komplo teorileri. Ama şunu unutmamak gerek, kötü bir hikaye iyi bir sunumla çok daha iyi bir içeriğe dönüşebilir ve zaten Half-Life'ın en başarılı olduğu taraf da burası, hikaye sunumu. Ve tabii ki onu bugün bile konuşulur kılan özelliği, yani çevresel hikaye anlatımı. Kimi oyunculara göre bu çevresel hikaye anlatımı pek de sevilen bir özellik değil. Çünkü hikayeyi daha net bir şekilde anlayabilmek için çevredeki detaylara dikkat etmek, hikaye parçacıklarını kafada yapboz çözer gibi birleştirmek ve biraz daha o hususta kafa yormayı gerektirir. Ancak Half-Life bu denli bir çevresel hikaye anlatımını değil de daha çok herkesin görebileceği bir şekilde bunu sunduğu için diğer çevresel hikaye anlatımı sunan oyunlar kadar karmaşık bir yapıya bürünmüyor. Aynı zamanda oyunu kahraman bakış açısıyla oynamak ve olayların perde arkasını görememek beni oyunun içerisine daha çok dahil ediyor. Çünkü oradaki herhangi bir kişiden pek bir farkım yokmuş gibi hissettiriyor. Ama hikaye boyunca görevleri neden yaptığımız konusunda oyunun hiçbir şey sunmaması kendime ben bu oyunu neden oynadım gibi sorular sormama neden oluyor. Çünkü yaptığımız şeylerin neye vesile olduğunu göremeden oyun bitiyor. Ancak çok geçmeden oyunun kendisi de bu soruya bir cevap buluyor. O cevap da bölüm tasarımı ve atmosfer.
Şu oyunda en beğendiğin iki şey ne diye sorsalar hemen bölüm tasarımı ve atmosfer derim. Çünkü bu iki şeyi öyle bir tasarlamışlar ki oyunun senaryosuyla aşırı tutarlı. Ve bu tutarlılık benim çok hoşuma gidiyor. Öyle ki bazı oyunları oynarken etrafta bulduğunuz cephane ya da sağlık kitinin oraya nasıl geldiğini sorgulamış ya da orada olmasını saçma bulmuş olabilirsiniz. Ya da bazı oyunların bölümlerini oynarken şimdi benim burada ne işim var, bunun hikayeyle ne alakası var gibi bazı saptamalarda da bulunmuş olabilirsiniz. Eğer bu tür şeylere takıntılıysanız Half-Life'ı rahatlıkla oynayabilirsiniz çünkü Half-Life bu konuda en tutarlı oyunlardan birisi. Yapmış olduğunuz eylemler, cereyan eden olaylar ve bulunduğunuz mekan tamamen birbiriyle ilişkili. Yani kısaca bölümlerin tasarımı ve etraftaki objeler sırf orada olmak için değil de gerçekten orada olması gerektiği için oradalar izlenimini veriyor. Ve yine bölüm tasarımı ile ilişkili olarak oyun boyunca sadece karşımıza çıkan yaratıklarla mücadele etmiyor, aynı zamanda önümüze çıkan engellerle de başa çıkıyoruz. Bu engeller kimi zaman bir platform, kimi zaman da çözmemiz gereken bir bulmaca olabiliyor. Üstelik bu bulmacaları çözerken çevreyle etkileşime girmek ve yine çevre tasarımlarını baz alarak o bulmacanın çözümüne ulaşmak harika hissettiriyor. Elbette bazı bulmacaları çözmek için mekansal bellek gerekiyor ve yalan yok, bu tür bulmacaların karmaşık olanları beni bazen internete yönlendirdi. Ama bulmacaları kendim uğraşıp çözdüğüm zaman oyundan aldığım keyif de iki katına çıktı. Çünkü oyun bu yönü sayesinde ister istemez oyuncuya keşfetme duygusunu aşılıyor. Ancak bazı noktalarda da oyuncuyu neredeyse hiç yönlendirmemesi sinir bozucu olabiliyor. Ayrıca ilk defa gireceğiniz bir mekanın kapısından geçerken yaşadığınız gerilimi de unutmamak lazım. Çünkü bölümleri öyle bir tasarlamışlar ki ne zaman nereden nasıl bir düşman çıkacak bilinmiyor. Bu bilinmezlikle de beraber işin içine laboratuvar, su kanalları, havalandırma delikleri, ses efektleri ve gerçek zamanlı animasyonlar girince oyun korku türünü andırabiliyor. Oyunun oynanışı ise klasik bir FPS aksiyon oyunundan pek bir farkı yok. Ama oyun boyunca elde ettiğimiz farklı silahlar ve bu silahlar arasında istediğimiz gibi geçiş yapabilmek oynanışa bayağı bir çeşitlilik katıyor. Zaten oyunu 10 saat sürdüğünü de düşünecek olursak gayet yeterli. Ancak oyundaki karakter kontrolü oynanışı bayağı bir baltalıyor. Özellikle bir yerden bir yere atlarken karakterin yağ gibi kayması veya bir merdivene doğru tutunmak için zıplandığında merdivene tutunmaması gibi sebepler ölmemize sebep olabiliyor. Bir de bunun üstüne en son kayıt aldığınız yerin çok gerilerde olması oyunu oynarken nefret ve öfke duygularının birbiriyle harmanlanmasına yol açabiliyor. Elbette oynanışı çeşitlendiren tek şey bunlar değil. Aynı zamanda oyunun belli yerlerinde bulunan taretleri, topçu bataryaları ve hatta bombardıman uçaklarını bile kontrol ettiğimiz yerler var. Oyunun düşman çeşitliliği ise bence tam olması gerektiği gibi. Her ne kadar Xen'den gelen bazı yaratıklar aşırı tekrar etse de genel anlamda gayet yeterli seviyede düşman bulunmakta. Bu düşmanların bir kısmı ise oyunun daha en başında karşımıza çıkan headcrab'ler ve headcrab'lerin ele geçirdiği zombimsi insanlar, çok gözlü ses köpekleri, tavanda asılı duran barnacle'lar, köpek balıkları, hükümetin gönderdiği askerler ve daha sonrasında oyunun temposunu aşırı yükseltecek olan Black Ops ajanları, duvar arkasına gizlenmiş keskin nişancılar, taretler ve Xen'e gittiğimizde karşılaştığımız diğer farklı yaratıklar. Evet, oyun gerçekten düşman çeşitliliği bakımından oldukça bonkör davranmış. Özellikle bölüm tasarımı, bulmacalar ve farklı düşman çeşitliliği sayesinde tempoyu belli bir yerde tutmayı başarmışlar. Ama daha önce de dediğim gibi bazı bulmacalar kolay çözülmüyor ve siz de bulmacanın bulunduğu mekanın bütün yaratıklarını öldürürseniz bir süre sonra daha önce öldürdüğünüz yaratıkların yanından sürekli geçerek bulmacayı çözmeye çalışabilirsiniz. Ve bu da bir süre sonra oyunun o yüksek tempoda giden ilerleyişini sıkıcı bir hale getirebiliyor. Ama buralara yeniden canlanan yaratıklar eklenseydi bence benim gibi oradan oraya gidip bulmacayı tekrar tekrar çözmek için uğraşan kişiler için bu bölümler o kadar da sıkıcı olmazdı. Bu arada düşman çeşitliliği demişken oyundaki bazı boss ve boss benzeri yaratıklar da bulunmakta. Ama bunlar öyle aşırı zorlayıcı ve aşırı kendinizi kasmanızı gerektiren türde bosslar değil. Zaten adam akıllı boss denecek bir tane yaratık var, o da finaldeki bu koca bebek. Oyunun vuruş hissi ise beni biraz ortada bıraktı çünkü asker ve insan yapılı düşmanları her vurduğumda çıkan kan vuruş hissini güzel kılarken ölüm animasyonu dışında düşmanın tam bir tepki vermemesi işi biraz bozmuş. Özellikle uzakta bulunan bir düşmanı vurduğumda ya da Xen'den gelen yaratıklardan birini vurduğumda vuruş hissinden pek keyif alamadım. Bu arada oyundaki düşmanların ölüm animasyonlarının geç devreye girmesi yine sinir bozucu durumlardan biri olmuş çünkü bazı noktalarda merminizi dikkatli kullanmanız gerekirken sırf ölüm animasyonu geç devreye girdi diye boşu boşuna birkaç mermi harcamak can sıkıcı olabiliyor. Ve gelelim oyunun sonuna. Keşke daha iyi bir son olsaymış diyorum çünkü oyunun sonuna gelene kadar zaten potansiyel olarak çok daha iyi sonları oynadığımız bölümler vardı. Durum böyle olunca insan oyunu oynarken final aşamasının çok daha epik ve çok daha iyi bir sunumla biteceğini düşünebilir. Ki zaten ben de öyle düşündüm. Ama gel gör ki daha önceki bölümlere nazaran çok daha sönük bir finalle karşılaştım. Normalde bu videoda sadece Half-Life'tan bahsedip geçecektim fakat remake sürümü olan Black Mesa'dan da bahsetmemek olmaz. Öncelikle Black Mesa orijinal Half-Life'ı geliştiren ekip tarafından değil, tamamen Half-Life hayranları tarafından yapılmış ve genel olarak da birçok insanın beğenisini kazanmış bir oyun. Özellikle daha fazla diyalog ve üstüne eklenmiş hikaye sunumu, yeniden tasarlanmış mekanlar ve tabii ki grafikleri orijinal Half-Life'ı aratmıyor. Ama iş bölüm tasarımı ve bulmacalara gelince aynısını maalesef diyemeyeceğim çünkü o tarafta oyunu bayağı bir sade ve kolay bir hale getirmişler. Bununla da yetinmeyip oyunun aksiyon tarafına da daha fazla ağırlık verilmiş. Bu da tabii ki Black Mesa'nın orijinal Half-Life'ın çizgisinden uzak bir oyuna dönüşmesine sebep olmuş. Ama tabii ki vuruş hissi, orijinal oyuna nazaran çok daha fazla hale gelmiş arka plan müzikleri, farklı NPC'ler, seslendirmeler, fizik tabanlı bulmacaları ve her şeyden önce Türkçe altyazısıyla oynamaya değer ve eğlenceli bir oyun. Evet, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hey, gelecekten aradılar. Kanallarını geri istiyorlar.
Abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. Ya ra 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 ra. Abone ol, abone ol.